Bugün 25 Kasım. Kadına yönelik şiddetle mücadele günü değil, her gün yaşanan acının günü.
Şiddet kader değildir. Sessizlik çözüm değildir. Hiçbir kadın yalnız değildir.
2025 yılında şüpheli ölümler dahil 482 kadın öldürüldü. Yani neredeyse her gün bir kadın öldürüldü.
Koruma kararı olmasına rağmen öldürülen 9 kadın var. Kadın devlete gidiyor, beni koru diyor. Karar çıkıyor ama o koruma sadece bir kağıt olarak kalıyor.
Kadınların %65'i evlerinde öldürüldü. Geçen yıl bu oran %57 idi. Yani kadınlar en güvende olması gereken yerler mezarı haline geliyor.
Bu bir bireysel sorun değil, toplumsal, kültürel ve siyasal bir meseledir.
Biz kadınlar yaşam hakkımızı, özgürlüğümüzü, eşitliğimiz için mücadele ediyoruz. Varlığımızla, sesimizle dayanışmaya devam edeceğiz.
Her kadın özgürce yaşayana kadar mücadelemiz sürecek. Çünkü hayatlarımızdan, özgürlüğümüzden ve umutlarımızdan vazgeçmeyeceğiz.
Kaybettiklerimizi saygıyla anıyor, şiddetin her türlüsünü en sert şekilde kınıyoruz. Adaletin eksiksiz sağlanmasını, koruyucu ve önleyici politikaların etkin uygulanmasını talep ediyoruz.
Kadına şiddet insanlığa ihanettir. Susma, sessiz kalma, normalleştirme, görmezden gelme.